Yoğunluktan dışarıda tükettiğimiz besinlere ekstra ve daha özenli bir şekilde dikkat etsinler ki o salata sosları, yediğimiz besinlerin, tüketilen besinlerin pişirme şekli, bir kızartma olarak tüketmek var. Bir de fırınlanmış ya da ızgara şeklinde tüketmek var.
Hı hı.
Onlara da dikkat etmeleri gerekiyor.
Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Net olarak bunu buradan söylemiş olalım.
Hı hı.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. Şimdi bu süreçte gelin ve damat adaylarımız işte kilo veriyorlar genellikle ve bu kiloları da sonrasında korumak istiyorlar düğünden sonrasında.
Tarif. Hı hı.
Yani bu kiloyu vermişken tamam düğün bitti artık alabilirim, işte zayıflamaya gerek kalmadı diye düşünmüyorlardır diye düşünüyorum. Bu kiloyu nasıl koruyabilirler ya da nasıl devam edebilirler daha da zayıflamaya eğer ihtiyaçları varsa bunu da sormuş olalım.
Tabii, böyle düşünenler için güzel. Çünkü sürekli kilo vermek ve sonrasında akabinde sürekli aşırı besin tüketimiyle birlikte kilo almak bu sefer metabolizmayı da bozmuş oluyor. Hatta ben gelen hastalarımdan hep anamnez alırken sorarım. Hayatınızda kaç defa diyet yaptınız? Çünkü sürekli diyet yapanların ve diyeti bırakıp kilo alanların sürekli kilo vermesi de zorlaşıyor.
Evet. Evet.
O yüzden hazır bir kere idealimizi yakalamışken sonrasında da devam etmek çok önemli.
Hı hı.
Bu süreçte de yine uzman desteği alabilirler. Eğer uzman desteği alamayacak gibilerse yoğunluktan, tatilden eski programlarını biraz da olsa dikkat ederek devam edebilirler.
Hı hı.
Ya da hiçbirini yapamıyorum, uzmana da gidemiyorum kontrolüne, programımı da tam olarak uygulayamayacağım için uygulamıyorum, saldım. O zaman porsiyonları azaltmaya, şekerli gıdalar ve içecekleri biraz daha masamdan uzaklaştırmaya özen gösterirsek en azından o süreçte kilo almamış olarak tamamlamış olurum.
Evet, Dünya Evi ekibi olarak Söğütlüçeşme Caddesi'nde 104 numaralı gelinlik mağazasındayız. Cemal Bey ile birlikteyiz. Kendisiyle gelinlikler hakkında konuşacağız. Sizler için, gelin adaylarımız için güzel güzel tüyolar alacağız. Sizi tanıyalım Cemal Bey.
Ben Cemal Çelik, 1977'den beri bu sektörün içindeyim.
Uzun zaman olmuş.
Hem tekstil kumaş hem de gelinlik sektörü. Yaklaşık 25 yıldan beri de gelinlik sektörünün içindeyiz.
Hı hı.
Artık bugünkü çağımıza ayak uydurmaya çalışıyoruz yıllardan beri. Çünkü bizim zamanımızda fazla gelinlikçi yoktu Kadıköy'de.
Evet.
Saysan 3 tane, 5 tane gelinlikçi vardı. Onlar da zaten çoğu rahmetli oldu gittiler.
Hı hı.
Şimdi yeni nesil ortaya çıktı. Fakat Kadıköy'ümüzde çok gelinlikçi oldu. Tabii ki işi bilenler de var, bilmeyenler de var.
Hı hı.
Maalesef biz çekirdekten yetişme olduğumuz için çok şükür bu zamanlara kadar da geldik.
Hı hı. Peki, biraz gelinliklerimiz hakkında tüyolar alacağız bugün sizden.
Tabii ki.
Buradan gelin adaylarımız izliyorlar, düğün hazırlıklarında kendileri.
Tabii ki.
Onlar için tam bu hazırlık aşamasında, karar aşamasında güzel tüyolar alacağız. Şöyle şimdi gelinlerimizde çeşitli vücut tipleri var öncelikle.
Muhakkak.
Hem bununla ilgili konuşacağız hem de trendleri soracağım size. Ama öncelikle trendlerden başlayalım. 2017-2018 yılları için konuşacak olursak yeni gelinlik trendleri, modelleri neler, kumaşlarda artık neler tercih ediliyor bunu soralım size.
Şimdi yeni bu senenin diyelim şöyle söyleyeyim, 2017 bitti, 2018 modellerinin şu anda hazırlık vaziyetindeyiz.
Hı hı.
Onlar kısmet olursa Ocak veyahut da Şubat aylarında modellerimizi standlarımıza yerleştireceğiz.
Hı hı, hı hı.
Bunu tabii ki gelecek olan müşterilerimiz göreceklerdir. Nasıl modeller olacak.
Hı hı.
Tabii ki gelin adaylarımızın vücut yapısına göre biz de elimizden geldiği kadarı onlara uygun bir model uyarlıyoruz.
Hı hı.
Mesela bazıları geliyor diyor ki ben diyor balık giymek istiyorum. Fakat balık giyecek kapasitede olmadığı için haklı olarak yani görüyoruz biz onu.
Vücut tipi. Hı hı.
Biz de ona yakın bir model ayarlamaya çalışıyoruz. Çünkü biz kişiye özel sipariş haute couture çalıştığımız için onu provalı bir şekilde üzerine göre ayarlayıp sonunda teslim ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Mutlu bir şekilde de gönderiyoruz.
Peki mesela balıktan bahsettiniz. Neden balık giyemeyecek şekilde gelin adaylarımız?
Ya şimdi balık giyemeyecek, biraz balık giyen gelin adayımızın boyu yüksek olması lazım.
Hı hı.
Yani biraz boyu göstermesi lazım. Çünkü balıkta tek normal şey olmuyor, bir de kuyruklar oluyor ister istemez.
Evet.
Kuyruk istiyorlar.
Kuyruğu da taşıyabilmesi lazım.
Altında tabii ki yani ona geçmesi lazım. Bir de tabii ki topluysa eğer gelin adayımız ona tabii ki balık olayı olmaz da A kesim olayını yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Bazı müşterilerimiz vardı. Hem balık giyecek hem A kesim ve hem prenses tarzı modelleri giyecek olan müşterilerimiz var gelin adaylarımızda.
Hı hı. Üçü birden olabiliyor mu böyle?
Tabii ki öyleleri de var.
A, çok iyi.
Tabii öyleleri de var. Çünkü bizim şu anda 20 kişiye yakın atölyede çalışanımız var.
Hı hı.
Terzilerimiz var, kesimler, modelistimiz var vesaire. Onlar zaten ister istemez elemanlarımızla birlikte, yani müşteri, gelin adaylarımızla ilgilenen eleman, satış elemanımızla birlikte onlar baştan sonuna kadar takip ederek belirli bir yere geliyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra artık her şey bitiyor.
Evet. Hemen ben burada bir tartışma açayım o zaman.
Teslim ediyoruz. Tabii ki.
Fitili ateşleyelim. Şimdi gittiğimiz, röportaj yaptığımız bazı gelinlik moda evi sahipleri diyorlar ki gelinin vücut tipinin artık bir önemi yok. Biz bir şekilde kalıba sokuyoruz. Atıyorum balık için konuşacak olursak.
Olmaz, o olmaz. Niye olmaz? Şimdi şöyle söyleyeyim. Boyu kısa olan bir Gelin adayına tut da prenses giydiremezsiniz.
Hanıma. Evet.
Doğru mu? Yani bunu yani biz ya olmaz yani zaten boyu kısa, bir de prenses giydiği zaman tamam.
Prenses olmaz mı kısa olanlara? Hı hı.
Ona A kesim model, biraz daha hafif kabarık modeller tercih edeceksiniz ki o gelin adayının biraz daha kendini rahat göstermesi lazım.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani güzel bir görünüm olması lazım. Yani aynı şekilde biraz önce dediğim gibi yani prenses ve balık A kesim vesaire buna benzer değişik modellerde giyecek olan kızlarımız var.
Kesinlikle. Hı hı.
Boyu daha yüksek olanlar vesaire. Biz elimizden geldiği kadarıyla yani müşterinin tamam istediğine göre ayarlamaya çalışıyoruz ama bazen olmuyor.
O bazen de olmuyor. Peki kumaşlardan da konuşacak olursak, son trend, aynen.
Kumaşlardan tabii ki mesleğim asas benim kumaşçılık sıkıntı.
Son trend kumaşlar neler? Çeşitli artık farklı kumaşlar görmeye başladık vitrinlerde.
Şimdi bu sene zannedersem yine tül olayı devam edecek.
Evet.
Daha doğrusu 2018-2019'a kadar devam edecek ama 2018 modeli ağırlıklı Mikado dediğimiz, Ziberlin dediğimiz kumaşımız var. O kullanılacak. Yine eski tarz, organza tarzı kumaşlarımız kullanılacak.
Hı hı.
İşte Mikado gibi o kalın organza tarzı diyeyim daha doğrusu. O tür kumaşlar kullanılacak. Başka da zaten saten tarzı, işte orijinal Amerikan dediğimiz falan o tür satenler kullanılacak.
Böyle şeyler var. Güpürlü 3 boyutlu kumaşlar. Bunlar 2017'de çok gördük bu tarz kumaşları. Devam ediyor mu?
2017-2018'de zannedersem üç boyutlar biraz hafifleyecek.
Evet.
Daha sade modellere kaçacak modellerimiz ki şu anda öyle zaten.
Hı hı. Evet.
Ama bu hiç belli olmuyor. Kapıdan gelen olan giyecek gelin adayımızın bize isteği önemli.
İsteği de önemli.
Biz şimdi o istiyorsa onun üzerine mesela bizde kartelam var yukarıda, dantel çeşitlerim var, raflarım şeyim var.
Hı hı.
Onlar biz zaten o modele göre kumaş gösteriyoruz, dantel gösteriyoruz.
Hı hı.
Aa bu güzeldir diyor. Eğer değilse zaten ona farklı, ona daha uygun bir dantel çeşidi seçip uyguluyoruz.
Kesinlikle.
Arzusuna göre işte diyor, ben diyor işte anneannemde şöyle bir şey görmüştüm ama buna benzer bir şey tavsiye edebilir misiniz? Tabii ki.
Ne kadar güzel.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Yani yeter ki müşterimizin istediğini bilsin. Ne istediğini bilsin.
Hı hı.
Biz ona zaten yarı yarıya fazlasına yardımcı oluyoruz.
Peki son olarak şunu da soralım size. Hem fiyat aralıklarını isteyeceğim. Aslında bunun bir kademesi yok biliyorum. Başlangıcı var ama çıkabildiği noktaya kadar çıkabiliyor ama ortalama bir fiyat isteyeceğim buradan izleyen gelin ve damat adaylarımız için. Bir de size ne kadar düğünden ne kadar süre öncesinden çalışmaları gerekiyor? Bunu da bilgisini alalım son olarak.
Sonundan başlayalım.
Evet.
Düğüne en az 2 ay kala veyahut da bilemediniz 3 ay kala bize gelmeleri gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü sezon açıldığı zaman biz onu ancak sırayla işte belirli günlerde prova günlerinde saatlerini veriyoruz.
Evet.
O zaman diliminde en az 2 ay, bilemediniz 3 ay.
Hı hı.
Daha da fazlası olabilir ama şu da var, mesela yurt dışından gelen müşterilerimiz var. Gelip de dönmeleri bir hafta oluyor.
Evet.
Bizim ekibimiz kuvvetli oldu. Çok şükür o konuda iyiyiz. Ekibimiz en kısa zamanda ben bir hafta içinde de 3 gün içinde de teslim edebiliyorum. Yani o avantajımız da var.
Hı hı. Hı hı.
Diğer fiyat konusuna gelince de Kapımızdan müşterimizin gelip bize sorduğu zaman fiyatlarınız ne kadar dediği zaman biz açık konuşalım. Tabii müşterinin istediği modele göre fiyat ayarlaması zor oluyor.
Evet.
Yani daha doğrusu onun vereceği fiyat çok da şey değil.
Hı hı.
En az onun üzeri, yani verebileceği rakamdan işte bakıyoruz, model ağır bir modelse tabii diyoruz ki bugünkü şartlarda işte 5.000 liradan başlıyor. 7.500 lira, 10.000 lira, 15.000 liraya kadar çıkıyor modellerimiz.
Hı hı.
Ama bugünkü şartlarda 3500'den başlıyor fiyatlarımız. Ona göre değişiyor işte.
3500'den başlayan fiyatlara göre cebimizdeki bütçeye göre gelinlik modeli bulabiliyoruz burada.
Başlıyor fiyatlarımız işte. Aynen öyle, aynen öyle. Yani o müşterimizin şeyine bağlı, bütçesine.
Hı hı. Gönlünde yapıyorsunuzdur zaten.
İlk önce soruyoruz zaten, düşündüğünüz bir rakam nedir diyoruz. O da diyor işte biz bu kadardan fazlasını düşünemiyoruz. Biz de ona göre o modele eğer kurtaran bir şey varsa kırmamak ama öyle yardımcı oluyoruz yani.
Evet, çok teşekkür ediyoruz size. Bize vakit ayırdınız, kapılarınızı açtığınız için güzel detaylar aldık, tüyolar aldık sizden.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Size ayaklarınıza sağlık.
Bunları da eminim ki gelin adaylarımız değerlendirmeye alacaklardır.
Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştık size ve gelecek olan gençlerimize.
Evet. Evet değerli izleyenler, evet, Söğütlü Çeşme Caddesi'nde 104 numaralı gelinlik mağazasında Cemal Bey ile görüştük. Kendisinden gelinliklerle alakalı güzel tüyolar aldık. Şimdi ise turumuza devam ediyoruz. Gelinlerimizi en güzel mücevherlerle taçlandırmadan olmaz. O halde 2017 Mücevher Fuarı'na gidiyoruz. Kerim Bey ile birlikteyiz. Şimdi kendisinden takı ve çeşitli konularda detaylar ve tüyolar alacağız. Merhabalar Kerim Bey, sizi tanıyalım öncelikle.
Merhaba. Pırlanta'nın yönetim kurulu başkanıyım. 111 yıllık bir firmamız var. Dedemiz kurdu firmamızı, babamız devam etti. Şimdi ben 40 senedir işletmenin başındayım. Şimdi çocuklarım devam ediyor. 4 nesildir, 4 kuşaktır bu mesleği yapmaktayız. Zannediyorum Türkiye'de ilklerin içindeyiz, bir ilkiz.
Çok güzel. Çok büyük bir fuar öncelikle. Hem alan olarak büyük, hem siz ve sizin gibi değerli firmalar var. Burada sanıyorum ki perakende satış yapılmıyormuş, bunu öğrendik. Yine buraya gelenler de patronlar ve iş sahipleri. Öncelikle yoğunluk ne durumda, bunu öğrenelim sizden.
Başlangıç itibariyle iyi başladı. Diğer fuarlara katıldığımızda ilk gün, birinci gün, ikinci gün biraz sakin geçiyor. Hafta sonları kalabalık oluyor ama bugün çok güzel başladı, yoğun başladı, kalabalık başladı. Şeylerde iyi müşteriler görünüyor, alıcı müşteriler görünüyor. Böyle devam ederse çok mutlu olmuş olacağız.
Çok güzel. Şimdi bizim programımızın amacı buradan gelin ve damat adaylarımıza, aynı zamanda onların yakınlarına bazı tüyolar vermek. Öncelikle bugünü demiyorum, takılar için, pırlantalar, yüzükler için en çok talep gören şeyler neler? Yüzük, kolye, takı vesaire neler söyleyebilirsiniz?
Tabii ki tartışmasız tek taştır öncelikle.
Evet. <laughs>
İkinci sırada Alyans, beş taşlı alyans gelir. Sonra tam tur alyanslar, gene pırlantalı kolye ve küpeler gelmekte. Bu bahsettiğim şey olmazsa olmazların içinde. Bütçeye göre de eğer devamını getirmek isterse bir gerdanlık, bir set almış olur veya bir su bilezik almış olur. Sıralamasıyla gidersek böyle olmuş olur. Ya pırlantada süreç böyle gidiyor. Bu bahsettiğim 5-6 parçanın aşağı yukarı bütün pırlanta sektörünün satışının neredeyse %70'ini kapsıyor.
Wow.
Gerisi daha ufak tefek detaylar.
Evet, bence tek taşın sanıyorum bu kadar revaçta olması nedeni evliliğe ilk adımdır ya, hani evlilik teklifiyle başlar her şey baktığınız zaman.
Aynı.
Herhalde bundan kaynaklı. O zaman buradan damat adaylarına, evlilik teklifi düşünen damat adaylarına tüyolar verelim.
Evet.
Son trendler, son modeller neler takılarda, mücevherlerde?
Tek taşta çok fazla seçenek olmasına rağmen genel itibariyle herkes şeyi tercih ediyor. Klasik.
Evet.
Klasik. Nedense bütün hanımlar da herkes farklı bir şey arıyor ama netice dönüp klasiği alıyor. Ama şunu belirtebilirim. Tek taş alacak olanlara güvenilir bir markadan almalarını tavsiye ediyorum. Daha önce araştırma yapmış olmalarını tavsiye ediyorum. Online'dan, internetten. Bir mukayese yapsınlar. Aldıkları ürün hakkında ebatı ne olursa olsun, fiyatı hakkında hafif bir bilgi sahibi olsunlar. Tek söyleyeceğim bu, güvenilir bir markadan alsınlar. Kişilerin dediklerine aldanmasınlar. Özellikle özellikle diyorum ki işte %50 indirim, %70 indirim, manipülatif şeylere hiç kanmasınlar. Zaten onun için araştırma yapsınlar diyorum. Gerçek fiyatı, değeri bilmiş olurlar.
Gerçek fiyat değer önemli. Kampanyalara çok aldırış etmesinler eğer kalite ve istiyorlarsa, sonrasında da mağduriyet yaşamak istemiyorlarsa diyorsunuz.
Aynen.
Peki ben sizden biraz da cep fiyatlarını alayım istiyorum. Yani aşağı yukarı fiyat aralığı nedir? Şimdi çok yüksekler de var evet, ama ortalama bir geliri olan biri nasıl bir takı alabilir, nasıl bir tek taş alabilir sizden?
Yani bir tek taştan bahsediyorum.
Evet.
1000 TL'den başlayıp bütçesinin ne kadar imkanı varsa o kadar alabilir.
Alabiliyor.
Yani 50 bin, 100 bin, 200 bin liralık da tek taşlar olabilir ama ortalama, hani şöyle diyeyim, küçük düşmeyecek gibi bir orta şeyli 30 santim dediğimiz şey 2000 TL, 2500 TL orta karar bir şey olur. Yani 2000 ile 3000 lira arası orta karar bir şey olur. Ama benim bütçem daha küçük için lazımdır derse 1000 TL'ye de bir tek taş pırlanta alır. Zaten pırlantanın çok revaçta olmasının nedeni son zamanlar her bütçeye göre ürün yapmış olduk. Ve burada fonksiyonu çok fazladır sektörde. Eskiden pırlanta ulaşılmaz gibi görülüyordu. Sadece zenginler alabilir diye zannediliyordu. Biz bunu lanse ettik. Her bütçeye göre, her cebe göre, her şeye göre bir pırlanta alabilecek gibi lanse ettik ve şimdi pırlantaya talep arttı. Ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Pırlanta sadece bir taş değildir. Gerçekten diyorum. Bir kere oluşumu 900 milyon yıl, bakın yanlış söylemedim, 1 milyar yılda oluşabiliyor. Ve bulunması çok zor. Doğada bulunması çok zor. Çok nadirdir. Ben ondan dolayı da hanımlar çok hassastır bu konuda ve hissediyorlar onun güzelliğini, enerjisini hissediyorlar ve onun peşinde vazgeçilmez olarak görüyor. Bir şey daha ilave edeyim. Hanımlar üzerine araştırma yapıyorlar. En çok ne hediye almak istersiniz? Seçenekleri de sayıyorlar. %90'ı pırlantalı bir hediye almak isterim der.
Şimdi ben de düşünüyorum.
Siz de.
Ben de öyle isterim tabii ki baktığımız zaman.
Evet.
Dediğiniz şey gerçekten çok doğru ve gerçek. Son olarak şunu soralım size. Düğün ayağından bahsedecek olursak, düğünlerde yine genellikle gelinlerimize daha çok pırlantalı veya işte takı olarak şeyler geliyor. Ya aile bir set hediye ediyor ya damat adayları, damatlarımız işte bilezik, çeşitli şeyler alıyorlar. Bununla ilgili son trendler nelerdir? Son olarak da bunu öğrenelim sizden.
Daha minimal şeylere doğru gidiyor insanlar. Yani eskiden hep ağır setler, büyük setler alınırdı ama son zamanlar gelenlerin çoğu bir tek taş, küçük bir kolye ama değeri, görüntüsü güzel, pahada pahalı. Daha çok böyle minimal şeylerin üzerine duruyor. Bir de farklı tasarım arıyorlar. Eğer bir kolye ise, bir yüzükse daha modern çizgilerle.
Bir de herkes şunu arıyor. Gösterişi çok olsun ama fiyatı da çok tutmasın istiyorlar.
Evet.
Biz bu mucizeyi gerçekleştirdik. Bu mucizeyi neyle gerçekleştirdik? Miracle koleksiyonu diye bir koleksiyon çıkardık. Gördüğünüz gibi Miracle mucizeyi yarattık.
Evet.
Görüntüsü gerçekten çok büyük. Yani şu örneği vereyim iyi anlasın diye izleyenler. Bir kırat görüntüsünde olan bir taşı çeşitli teknik şeylerle ve de çok özel kalem ve şeyle onun aslında 30 santimlik bir taşı bir kırat gibi gösterebildik.
Evet.
Bunu tavsiye ediyorum. Herkes internetten de izleyebilir. Gidip yerinde de görmesini tavsiye ediyorum.
Fiyat değeri nedir soracak olursak?
Orada şöyle başlıyoruz. Gene 1000 TL'den 5-6 bin TL'ye kadar ürün görüyorsunuz ama 1000 TL dediğimde de neredeyse 4000 TL'lik bir görüntüsü var. Bunu tavsiye ediyorum. Bu koleksiyonu tekrar ediyorum. İnternetten de bakabilirler. Mağazalarımıza gidip görebilirler bunu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Kerim Bey size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet efendim, bugün İstanbul Mücevher Fuarı'ndaydık. Sizler için birçok firmayı gezdik ve onlardan çeşitli bilgiler aldık. Öncelikle damat adayları ile ilgili çeşitli tüyolar aldık. Tek taşımızı nelere göre seçmemiz gerekiyor, ne şekilde değerlendirmemiz gerekiyor, bunları öğrendik. Sonrasında ise düğün ayağında yine damat adayların gelinlere taktığı takılar, setler, bunlarla ilgili bilgiler aldık ve programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki bölümlerde Dünya Evi'nde tekrar sizler için çeşitli firmaları gezeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Öncelikle sizi tanıyalım arkadaşlar. Hangi bölümlerde okuyorsunuz? Türk Kızılayı Kulübü'ndesiniz şu anda Beykent Üniversitesi'nin. Göreviniz nedir?
İkinci sınıf öğrencisiyim. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi okuyorum. Adım Merve. Öyle.
Merhaba, adım Uygar. Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi 4. sınıf öğrencisiyim. İstanbul Üniversitesi Türk Kızılay'ında Üniversite Bilimi Komisyonu Yönetim Kurulu üyesiyim, konuşamam.
Peki Türk Kızılay'ın zaten birçok projesi var ve hani Türkiye'nin kan merkezi. Beykent Üniversitesi'nde sizler ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Türk Kızılay'ına bizim üniversite olarak ne gibi bir yardımımız dokunuyor?
Bu sene ilk önce Ekim'in sonu gibi yine bir kan bağışımız olacak. İkinci dönemde kan bağışımız olacak. En yakın zamanda da bir doktor vesaire çağırmayı düşünüyoruz inşallah. Bir seminerimiz olacak kan bağışının önemiyle alakalı ve sergi düşünüyoruz. Daha çok etkinlik de yapmayı düşünüyoruz açıkçası.
Biz kulübü geçen sene kurduk, siz de biliyorsunuz zaten. İlk kurduğumuzda burada kan bağışı kan bağışı adeti gayet az ünitesi, 90 ünite gibi az bir üniteydi. Biz geldikten sonra şu an 300-315 ünite topladık. Bundan sonraki dönemlerde kan bağışı etkinliği haricinde resim sergisi, işte Merve'nin de bahsettiği gibi doktor çağırma, işte kan bağışını önemini anlatma vesaire şeklinde böyle söyleşiler, konferanslar bu şekilde geçireceğiz bu yılda.
Peki Türk Kızılay'ına kimler katılabilir? Bütün Beykent Üniversitesi öğrencilerinin bir desteği olabilir mi?
Tabii herkesin sonuçta insanlara yapılan bir yardım. Herkesten tabii ki yardım bekliyoruz.
Yani Beykent Üniversitesi öğrencisi olan bütün arkadaşlarımız, kardeşlerimiz katılabilir.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Bu.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, sizi tanıyalım öncelikle.
Merhaba, İrem Akıcı, psikoloji öğrencisi 3. sınıfım.
Toplum Gönüllüleri Vakfı Kulübü olarak sizler Beykent Üniversitesi'nde ne gibi projelere öncülük ediyorsunuz?
Biz öncelikle Haydi Oyun Otizm projesiyle uğraşıyoruz. 4 kişilik gruplar halinde ailelerle birlikte çocukla beraber haftanın bir veya iki günü beraber projeler yapıyoruz. İşte ne severler? Sinemaya gitmek, yüzmek veya spor, tiyatro oyunu çıkaranlar var. Tiyatro oyunları düzenliyorlar veya dans çıkarıyorlar. Dans gösterileri gibi şeyler yapıyoruz. Ayrıca köy okulları projemiz var. Haftalık projeler oluyor. Taksim'de çorba dağıtımı, Anadolu yakasında aşhane projemiz. Daha sonra Darülaceze, Kansersiz Yaşam Derneği'nin Şişli Etfal Çocuk Onkoloji Bölümünde oyun odasında projelerimiz oluyor. Bunun gibi birçok projemiz var. Yaşayan Kütüphane projemiz var. Herhangi bir kitaptan öğrenemeyeceğiniz, mesela LGBTİ bireyiyle alakalı öğrenemeyeceğiniz bir bilgi, onun direkt kendisinin anlatımıyla öğrenebileceğiniz, deneyimle sabit olan şeyleri öğrenebiliyorsunuz. Bunun gibi projeler var.
Peki kimler katılabilir TOG'a?
Beykent öğrencilerinin hepsi katılabilir ama Beykent dışındaysanız eğer İstanbul genelinde veya Türkiye genelinde diğer TOK'lara da aday olabilirsiniz, üye olabilirsiniz.
Teşekkür ederiz, iyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Merhaba, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Reyhan Kılıç. Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Endüstri Mühendisliği Kulübü'nün başkanıyım.
Peki bu Endüstri Mühendisliği Kulübü ne işe yarıyor? Amaçları nelerdir?
Biz işte çeşitli etkinlikler düzenlemeye çalışıyoruz. Teknik geziler yapmaya çalışıyoruz. Eğitimler vermeye çalışıyoruz. Bölümümüzü biraz daha iyi tanımak amacıyla ya da işte ileride iş staj imkanları sağlayabilir miyiz? Kendimizi bulabilir miyiz? Bunun yanı sıra bölümden arkadaşlar ediniyoruz. Sosyal çevremizi genişletmeye çalışıyoruz. Bu şekilde.
Anladım. Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Adım Melisa Geçkin, Uluslararası Lojistik ve Taşımacılık bölümünde 3. sınıf öğrencisiyim.
Genç Tema bize neler anlatıyor ve neler katıyor Beykent Üniversitesi?
Beykent Üniversitesi olarak etkinliklerimiz, fidan dikimi etkinliğimiz oluyor, meşe palamudu toplama etkinliğimiz oluyor. Ağaç ve doğa sevgisini insanlara mal etmek amacımız. Daha sonrasında erozyonla mücadele ve ağaçlandırmaya önem vermek. O şekilde etkinliklerimiz olacak.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Okan Gündem. Uluslararası Ticaret 3. sınıf öğrencisiyim. Genç Girişimciler Kulübü'nün başkanlığını yapıyorum aynı zamanda.
Peki Genç Girişimciler Kulübü ne işe yarıyor?
Genç Girişimciler Kulübü girişimci ruhlu insanları bir çatı altında toplayan, onlara bir network ağı oluşturan, eğitimler düzenleyen veya var olan eğitimlere katılım sağlayan, teknik geziler düzenleyen, öğrencilerin iş hayatına daha kolay adapte olabilmesi için var olan bir grup.
Peki bu kulübe kimler katılabilir?
Bu kulübe katılım bir sınırlaması yok. Girişimcilik çok büyük bir skala olduğu için herkese hitap ediyor. Yani bugün sağlık bilimleri okuyan bir insan bile girişimci ruhlu olabilir ve ona bile hitap ediyor. Yani herkese herhangi bir sınırlama yok.
Peki siz neden bu kulübün başkanı olmayı tercih ettiniz?
En basit açıklamasıyla girişimci ruhumdan dolayı. Yani çünkü ülkemizin böyle bir büyük girişimlere, teknolojik girişimlere çok ihtiyacı var. Çünkü biliyorsunuz Endüstri 4.0 devrimi oldu ve ülkemizin bunu yakalaması lazım. Çünkü biri yakalayamadık, ikiyi yakalayamadık, haliyle üçü de yakalayamadık ve bu ülkemizi de çok geriye attı. Bu dördü yakalarsak inanıyorum ki iyi şeyler olacaktır. Rica ederim.
Öncelikle seni